Allah Azze ve Celle affetmedi. O bakımdan tekfirde bulunmak, Cenab-ı Hakk'ın hükmünü, Cenab-ı Hakk'a ait olan hükmü ele geçirmeye çalışmak gibi. Neden? Çünkü bilmediğiniz bir şey yapıyorsunuz. Kişinin kalbini bilmiyorsunuz, kalbiyle olan süreçteki durumunu bilmiyorsunuz. Efendim gördüğümüz amel, şöyle bir amel gördük. Yani bir amel gördük, bir şey yapıyor. Derler ki mesela adam elinde bir kitap getirdi, attı çöp tenekesine veya ona saygısız davrandı. Siz biliyorsunuz ki Allah'ın kitabı. Ama varıp dediniz ki ya sen bunun içine ne attın demin? Vallahi şuradakileri aldım getirdim artık kitap diye attım. Ama onların içinde Allah'ın kitabı da vardı. Adam diyebilir ki ben bilmiyordum Allah'ın kitabı olduğunu. Dolayısıyla ne yaptığını bilmediğimiz bir kimse, eğer bunu gayri ihtiyari yapabilir, başka nice senaryo olabilir, bize dışa bakan yüzüyle bir fiil yahut davranışın içe bakan yüzüyle küfür barındırıp barındırmadığını bilmiyoruz. Ne zaman bilebiliriz? Kişi kendisi bunu dile getirirse. O yüzden derler ki esas şudur, lüzumu küfür değil, iltizamı küfür olmalı. Lüzumu küfür ne? İltizamı küfür ne? Lüzumu küfür, bir kimsenin küfür gerektiren bir davranışı yapması yahut küfrü gerektiren bir sözü söylemesi. Ama bu yeterli değil. İltizam olması lazım. İltizam ne? Yani sizin ona ya bu küfrü gerektiren sözü söyledin, bunu yani kafir olmak için mi söyledin? Sen artık kafir misin? Bunu kabul ediyor musun? Sahipleniyor musun? Bunu bunun için mi yaptın dediğinizde, evet tam da kafir olmak için yaptım. Ben artık kafirim demesiyle birlikte süreç sonlanır. Yok canım, ben bunu kafir olmak için yapmadım, ben kafir falan da değilim. Hem bu kafir olmayı da gerektirmez, o sana göre diye bin dereden su getiriyorsa onunla işimiz yok bizim. Çünkü iltizam etmiyor. Biz de polis değiliz tepesinde ki belki haklı da olsak oturalım, hayır benim elimdeki checkliste göre senin durumun buna giriyor. Bunun görevlisi değiliz. Cenab-ı Hak bizatihi Resulullah'a bile وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِحَفِيظ, sen onların başında bir bekçi değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِجَبَّارٍ, sen onların başında bir zorba da değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ, bunların hepsi Kur'an ayetleri. Sen onların başında bir vekil, yani onları bir işi yapmaya sürecek, zorlayacak, istediğin gibi yapmalarını sağlayacak, onları murakabe edecek, her durumlarını İradeyi kapatacak bir sürece boğamazsınız. Çünkü hayat liyebluvakum, sınanmak için kurulmuş, iptila için kurulmuş, iptila içinde irade dokunulmaz. İrade de kişinin içinde saklı. Yoksa söylediği söz de gayri ihtiyari olabilir, istemsiz olabilir veya istemli olabilir. Biz bilemeyiz. O yüzden tekfir edemeyiz. Velev ki lüzumu küfür olsa bile. Ta ki iltizamı küfür oluncaya kadar. Allah'ın Resulü anlattı ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir adam çölde gidiyordu. Bu çölde giden kimse bir aralık dinlenmek istedi. Devesiyle beraber yol alıyor. Tabii çöl demek, deve demek her şey demek. Çünkü deve yolu bilir, su devededir, yiyecek devededir. Hatta çölde gölge de devededir. Yani onun gölgesinde oturursunuz durduğunuz zaman. Dolayısıyla devesini kaybetti, öldü demek. Adam dinlenmek için durdu, devesinin gölgesinde yattı, uyudu. Bir ara güneşin vurmasıyla uyandı. Tabii güneş vurduysa deve yok demek. Gölgeyi deve yapıyordu, baktı deve yok. Etrafa baktı, baktı iz de yok. Anladı ki deve gideli çok olmuş. Çünkü çölde izler çabuk kapanır. Toprak yüzey hareketlidir. Ufak ufak böyle kum taneleri yer değiştirir. Bazen bu öyle olur ki bir dağ buradan bu tarafa geçer. Yani çöldeki o kum dağı yer değiştirir. Dolayısıyla yol bilmek, iz bilmek zordur. Öyle dağdan taştan iz seçemezsiniz. Anladı ki deveyi bulması imkansız. Allah'ın Resulü sordu bu adamın durumu nedir diye. Dediler ki yani çaresiz, ölümcül bir durum. Sağa sola vurup iyice zoraki bir ölüm yaşamaktansa, yani Arapların ölüm uykusu dedikleri, öyle kendini zorlama, yat işte ölüme kendini teslim et kendini. Mecalin bitince ölürsün. Bu da öyle yaptı. Ölüm uykusuna yattı ümitsizlikle. Sonra yine tam uyuklamak üzereyken hışırtı duydu. Hışırtıyla gözünü açtı. Üzerine doğru sarkan devenin gemi, yuları. Yuları görünce hayal mi gerçek mi bilemedi. Yulara sarıldı. Yuları tutmasıyla, elinde hissetmesiyle Allahümme ente abdi ve ana rabbuk dedi. Min şiddetil ferah. Sevincin şiddetiyle dedi ki Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim.
Ne oldu? Bu sözü bir insan iradeyle söylese, bilerek söylese, yani iltizam etse ne olur? Küfür olur gerçekten. Ama siz ona sorsanız, ya sen ne dedin biliyor musun? Allah'a sen benim kulumsun dedin, ben senin Rabbinim dedin. Adam diyecek gerçekten mi? Ben öyle bir şey demedim. Dedin dedin. O zaman sahiplenmeyecek yani. Reddedecek. Diyecek ki hayır. Dedimse de demedim. Bak iltizama yanaşmadı. Sahiplenmeye yanaşmadı. Dolayısıyla tekfir edemedik. Zaten merakında değildik. Ama merakında olanlara iltizam, lüzum değil iltizam esası var. O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin bizi yarattığı ve yaşattığı bu hayatta hepimiz kapalı bir kutu gibiyiz. İç sistemimiz ve dış sistemimiz var. Tekfir ise içe bakan yüzüyle meseleyi hükme bağlayan, çünkü dışa bakan yüzüyle insanlardan her türlüsü sadır olabilir. İstemli veya istemsiz. Ama biz bunu nereden biliyoruz? İçeriden biliyoruz. İçeride var mı yok mu? Allah'ın Resulü bunu önlemek için böyle gereksiz bir merakın içerisine girip birilerinin durumdan vazife çıkararak bu işe girmelerine mani olmak için şöyle buyurdu. Eyyuma raculin, hangi bir kişi kalksa kâle li ahihi, kardeşine dese ki ya kafir, ey kafir dese fakat bâ'a biha ahaduhuma. Başka yolu yok. Artık o ikisinden birine bu laf geri döner. Ya gönderilen kimseye gider ya da söyleyen kimseye gider. Çünkü artık bu çıkmış, hani bumerang gibi böyle attın sen onu, durduk yere başkasını tekfir edeyim diye, eğer öyle değilse bu seni gelir bulur. Diyeceksiniz ki bu kadar hayatta olay bu kadar basit bir risk üzerine mi yürüyor? Birdenbire bir insan kafir oluyor. Hayır. Demin söylediğimiz yere dayanıyor. Çünkü sen onun hakkındaki hükmü Cenab-ı Hakk'ın elinden alarak din günün sahibi benim dercesine hükmü vermeye, sözü söylemeye, ente tahkumu beyne ibadik, Ya Rabbi kulların hakkındaki hükmü sen verirsin diye tevazuyla hükmü Allah'a bırakman gerekirken hükmü kalkıp sen üstlendin, kendini bu anlamda Allah'ın yerine koydun. Bu da zaten seni kafir yapmaya ve işini bitirmeye senin yetti.
Eyyuma raculin ifadede, diğer bir ifadesinde men kâle li ahihi ya aduvallah. Sadece kafir demek değil, küfre benzeyen ithamlar da aynı yere girer. Mesela ey Allah'ın düşmanı dese, ya aduvallah, ey Allah'ın düşmanı dese de aynı yere çıkar. O kimse Allah'ın düşmanı değilse bu kimse Allah'ın düşmanı olmak gibi bir sıkıntının içerisine düşer. Bu bizim vazifemiz, işimiz ve sorumluluğumuz değil ve bundan bir şey elde etmiyoruz. Ve Allah'ın huzuruna çıkınca bunu niye yapmadınız? Niye filancaları tekfir etmediniz? Bak sizin aranızda buraya kadar geldiler. Şimdi ben de bunları sizden ötürü cennete koymak zorunda kalacağım gibi bir karışıklığa da vesile olacak değil. Doğal bir şey. İç içe yaşayacağız. Münafığıyla, fasığıyla, kafiriyle. Esas önemli olan biz onlardan biri olmayalım. Bu bizim için yeterli. Sevdiklerimiz onlardan biri olmasın. Hakkı tavsiye edelim, paylaşalım. İtham diliyle değil, tahkir diliyle de değil. Ama içten içe birileri illa öyle kalacaksa, Allah'ın huzuruna çıkınca Cenab-ı Hak وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler! Bugün artık ayrılın dedi Cenab-ı Hak. Ve onları ayırt edecek. Onlar dönüp de biz sizinle beraber değil miydik diyecekler. قَالُوا أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ. Dünyada biz beraberdik. Bizi bırakıp nasıl gidiyorsunuz? قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ. Müminler onlara dediler ki evet biz beraberdik ama siz içten içe başka şeyler yaptınız. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ. Siz içten içe kendinizi kandırdınız. Dolayısıyla hayat yolu ve yolculuğu, hani tek kişilik oyun diyorlar ya, tek kişilik bir süreçtir. Dıştan dışa herkesi kandırabiliriz. Dıştan dışa etrafta herkese farklı görünebiliriz. Ve zaten Allah Azze ve Celle gönderdiği peygamberi ve Müslümanlar da bizim içimize uzanma şeyleri yok. Bizatihi Resulullah'ın bile girip içerilere bakma imkanı yok. Dolayısıyla ölene kadar bunu Resulullah'ın yanında bile olsaydınız rahatlıkla sürdürebilirdiniz. Nitekim sürdürdüler. Böyle bir tehlike yok yani birilerinin sizi küfrünüzü deşifre edebileceği. Ama ahirete varınca وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ هَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ كَذَبُوا عَلَى رَبِّهِمْ. Eşhad melekleri tek tek deşifre edecekler. Dolayısıyla burada deşifre edilmeyenler öyle kalıyor. Biz dolayısıyla aradan birilerini kaçırmayalım diye üzerimize böyle bir sorumluluk yok zaten.
Allah'ın Resulü kendi arasında etrafında bulunan ve görünürde böyle olanları böyle idare etti. Olanca bazen makas açılıyordu, görüntü olanca çarpık bir hale geliyordu, çok komik kaçıyordu. Bakmışsın her savaşa gelmemiş, her seferinde benzer şeyler uydurmuş. Namazda doğru düzgün gözü yok. La ya'tûne s-salâte illâ ve hum kusâlâ. Gelse bile çok üşene üşene geliyor. Her şeyiyle besbelli ama bunlar deşifre edilmiyorlardı. Lafa gelince bakmışsın en önde oturur, en ileri şeyler konuşurlardı. Bu kadar onların üzerinde iğreti durmasına rağmen ve dönüp arkadan arkaya لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْاَذَلَ. Allah'ın haber vermesiyle böyle böyle şeyler söyleyebildikleri bilindiği halde bunu kimin söylediğinin üzerine gidilmedi. Yani Allah diyor ki şöyle dediler diye tırnak içinde sözü söylüyor. Falanca sen bunu söyledin ve sen bundan ötürü artık şöylesin, bu sözü söyleyerek Allah ile Resulü ile savaş açtın, istihza ettin. Senin artık hükmünü verdik, seni şöyle cezalandıracağız, böyle cezalandıracağız diye bir yola gidilmedi. Bundan daha büyük bir ibret bu anlamda bizim için var mı? Dolayısıyla etraftaki ve civardaki insanları kazanma eğiliminde olmak, iyimser olup onları daha fazla iyileştirip وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, hakkı tavsiye edip, sabrı tavsiye edip, benim de çok kusurlarım var, benim de eksiklerim var diyerek yol almak yerine kendi elindeki bazı ölçülerle ve bazı yaklaşımlarla aynı haricilerin yaptığı gibi işte hüküm konusunda vesaire güncel bazı mevzular üzerinden, bir siyasi yaklaşımı üzerinden yahut başka bir şey üzerinden bir bakmışsın onu tekfir etmiş, onu bir kafir olarak görüyor. İşte bu anlayışı konuşuyoruz ve bu anlayışın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve Allah azze ve Celle'nin indirdiği Kur'an'dan Resulullah'ın döneminde yaşanan boyutta bir karşılığı yok. Ve buna karşı ciddi bir mesafeyle aramıza set gerildi, bu işe girmeyelim diye. Ama geldiğimiz günlerde özellikle Müslümanlar arasında şeytan bu boyutuyla onları çok fena kaşıyor. Bunu çok zevkli ve onlara hazlı bir meseleymiş gibi sunuyor. Özellikle sevmedikleri insanları böyle Allah namına tamamen saf dışı bırakabilmenin heyecanıyla hareket ediyorlar.
Bu muhatapta söz konusu değilse yok yere kişiyi Cenab-ı Hakk'ın işine burnunu sokmaktan küfrün tam ortasına çeker.